11. soruda verilen 10 noktadan 3 tanesi seçiliyor. Buna göre seçilen bu noktaların üçgen oluşturma olasılığı kaçtır? Şimdi üçgen oluşturabilmemiz için D1'den bir tepe noktası seçip D2'den 2 tane taban için nokta seçmemiz lazım. Ya da tam tersi D1'den 2 tane taban için nokta, D2'den de bir tane tepe noktası seçmemiz lazım. Üçgen oluşturma olasılığı için de istenen durum bölü tüm durum şeklinde yazabiliriz. İstenen durum dediğimiz D1'den yani şu 4 noktadan bir tanesinin seçilmesi, D2'den 6 tane noktadan 2 tanesinin seçilmesi. Ya da ne dedik? D1'den 2 tane seçip diğerinden bir tane seçeriz. Bu şekilde istenen durumu yazabiliriz. Tüm durumda toplam 10 noktadan 3 tanesinin seçilmesi. Bunu da yazdık. Artık işlemleri yapıyorum. 4 çarpı, şurası direkt 4 olarak yazdım. 6 faktöriyel bölü 6 eksi 2'den 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel artı 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2'den 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 6'nın birlisi zaten 6 olarak yazdım. Bölü 10 faktöriyel bölü 10 eksi 3'ten 7 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Tekrar düzenleyelim. Şu 6'yı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olarak açalım. 4'ü de 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel olarak açalım. 4 faktöriyeller gitti. 2 faktöriyel 2'ye eşit. 2 ile 4'ü sadeleştirelim. 2. 2 çarpı 6 12. 5 ile çarparsak 60 olarak bulunacak. Şu taraftan 2 faktöriyeller gitti. 2 ile 4'ü sadeleştirdim. 2. 2 çarpı 3 6. Bir de şurada çarpı 6 var. 36 da buradan geldi. Bölü 10 faktöriyeli 10 çarpı 9 çarpı 8 çarpı 7 olarak açıyorum. 7 faktöriyeller gitti. Şunu da 3 çarpı 2 olarak açayım. 2 ile 8'i sadeleştirdim. 4. 3 ile 9'u sadeleştirdim. 3. 3 çarpı 4 12 çarpı 10 var 120. Yani toplamda 96 bölü 120 oldu. Sadeleştirirsek 4 bölü 5.
12. soruda bir düzenek verilmiş. Buna göre bırakılan bilyenin D çıkışından düşme olasılığı kaçtır? Yine yollarımızı tek tek yazalım. Şuradan tek bir girişimiz var. Oyuna girdi.
Şurası 1, 1, 1. Yine çapraz toplayarak gidiyorum. 1, 1. Şurası 2 oldu. 1, 1 topladık 3, topladık 3. Şurası 1, 1, 4, 6, 4, 1. Şimdi toplamda çıkışta kaç tane sayımız var? 1, 4, 5, 11, 15, 16. D'ye düşen hangisi? 4. O zaman 4 bölü 16'dan sadeleştirirsek 1 bölü 4.
13. soruda 35 öğrencinin bulunduğu bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin erkek olma olasılığı 2 bölü 5 olarak verilmiş. Kaç kız öğrenci vardır? Şimdi sınıf mevcudu 35 olduğu için paydayı 35 yapalım. 7 ile genişletiyorum. 14 bölü 35. 35 kişiden 14'ü erkekmiş. O zaman geriye 21 kişi kalıyor. Bunlar da bizim kız öğrencilerimiz.
14. soru. 3 kız, 2 erkek öğrenci yan yana düz bir sıraya oturacaklar. Kız öğrencilerin yan yana gelme olasılığı. Yine istenen durum bölü tüm durum diyelim. Tüm durum 5 kişi var. Toplam 5 öğrenci, 5 öğrencinin yan yana dizilmesi yani 5 faktöriyel. İstenen de kızların yan yana olması. Şu kızları bir bütün gibi düşünelim. Bir burada var, iki erkek de burada var. Toplam 3 kişi var gibi düşünelim. O zaman 3 faktöriyel. Bir de bu 3 kızın kendi içinde olan yer değişikliği var. 3 faktöriyel de buradan geliyor. O zaman işlemleri yapalım. 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel bölü 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyeller gitti. 3 faktöriyel 6'ya eşit. 4 çarpı 5'ten 20. 6 bölü 10'dan sadeleştirirsek 3 bölü 10 bulunur. Geldik 15. soruya. İki basamaklı tüm doğal sayıların tek tek yazılı olduğu kartlar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele seçilen iki basamaklı bir sayının içinde iki rakamı bulunma olasılığını sormuş. Şimdi iki basamaklı kaç tane sayımız var? 10'dan başlıyor. 11, 12 diye gidiyor. 98, 99'a kadar. Şimdi burada toplam kaç tane sayımız var? Son terim eksi ilk terim artı bir de birimiz var. 90 tane sayımız var toplamda. Peki bunların kaç tanesinin içinde iki rakamı var?
20'den 29'a kadar olanların içinde var. Burada toplam 10 tane sayımız var. Bir de 12, 32, 42, 52, 62, 72, 82, 92. Buradan da 8 tane var. Toplamda 18 tane 2 rakamını barındıran sayımız var. O zaman 90'da 18 tanesinde 2 bulunuyor. Sadeleştirirsek 9'a böl 2, 9'a böl 10, 2'ye böl 1 bölü 5.
16. soruda A'dan A'ya tanımlanmış bir fonksiyon tanım ve görüntüleri şema ile verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi şunları tek tek yazalım. FA nereye gitmiş? Yine kendisine, yani A'ya. Aynı şekilde FB B'ye gitmiş. FE A'ya gitmiş. FC D'ye, FD C'ye gitmiş. F fonksiyonu birebir değildir demiş. Evet değil. Çünkü hem A A'ya gidiyor hem E A'ya gidiyor. O zaman birebir değildir. Yani doğru olarak kabul edeceğiz. F fonksiyonu örtendir demiş. Örten değil çünkü E'ye giden yok. E boşta kalmış. Hiçbiri açıkta kalmayacaktı. Ama E'yi eşlemedikleri için örten değildir. Yanlış. F bileşke F, E, A demiş. Yani şöyle yazalım. Eşittir A. F, E neye gidiyordu? A'ya gidiyordu. Burası A oldu. F, A neye gidiyordu? A'ya gidiyordu. O zaman bu da doğrudur. 1 ve 3 doğru, 2 yanlış. 1 ve 3 Denizli. Şimdi 17. soruya bakalım. F ve G fonksiyonları verilmiş. Önce şurayı hemen bir düzenleyip yazayım. G F2 artı F2 artı GC eşittir 9. Şimdi F2, F'de 2 bizi neye götürmüş? A'ya. Burası A'ya eşit. Aynı şekilde burası da A'ya eşit. Şimdi G'ye bakıyorum. G, A. A bizi nereye götürmüş? A'ya. Burası zaten A demiştik. G, C. C bizi nereye götürmüş? 3'e. O zaman burası da 3'e eşit. Hepsini şöyle bir toplarsam A var, A var 2A artı 3 var eşittir 9. 2A buradan 6 gelecek. A'yı da 3 olarak bulacağız. 18. soruda yine bir grafik vermiş bize.
Şimdi şuraya hemen bakıyorum. F bizi 4'e götürmüş. Bizi neresi 4'e götürüyor? Hangi x değeri bizi 4'e götürmüş? Y'deki 4'e bakıyorum hemen. X'imizin 0 olduğu durumda y'miz 4 çıkıyormuş. O zaman burası 0'a eşit. Yani f x eksi 4 eşittir 0. Yine aynı şekilde bizi 0'a götüren yer neresi? Hangi x değeri bizi 0'a götürüyor? Buradan da 6 olduğunu görebiliyoruz. X eksi 4 6'ya eşit olmalı. O zaman x buradan 10'dur. 19. soruda bir f fonksiyonunun grafiği verilmiş. Bize 38 tane bileşke sormuş. Şimdi bunu normalde nasıl şöyle hemen yazıyorum. Normalde şöyle hemen iç içe yazıyorduk bunu. 38 tane var bundan. En içten başlıyorum. F eksi 3. X eksi 3 bizi nereye götürmüş? 1'e. O zaman bunun sonucu 1. Şöyle yazıyorum. Artık burası f1 oldu. F1 bizi nereye götürüyor? 1 bizi eksi 2'ye götürüyor. Tamam. Artık f eksi 2 oldu. Eksi 2 nereye götürüyor? 2'ye. 2 nereye götürüyor? Eksi 1'e. Eksi 1 nereye götürmüş? Eksi 3'e. Eksi 3 1'e. 1 eksi 2'ye derken bu aynı şekilde devam ediyor. Şöyle her 5'te bir tekrar ediyor. O zaman 38'i 5'e bölelim. 7, 35 kalan 3. O zaman 3. sıradaki 38.'yi bize veriyor. 2.